Seattle police, stop, dude!
Stop! Hey! Stop!
No! No!
Polis memurlarının ölümcül tehlikeli silahlarla karşılaştığı anlar. İlk olayda bir traktörle polisleri öldürmeye teşebbüs eden bir şüpheliyle başlayalım. dört Mayıs iki bin yirmi dörtte Key West polis memurları bir üniversite bölgesinde iddiaya göre intikam peşinde olan yirmi iki yaşındaki golf sahası bakım görevlisi Ethan Lane traktörle üniversite yurduna gitmiş ve iki kişiye zarar vermişti. Traktörü kullanarak iki kamyonu ezip devirdi. Kamyonlardan birinde bir adam ve dört yaşındaki kızı bulunuyordu. Polis memurları olay, olay yerine ulaştığında ise onun öfke dolu saldırısının hedefi haline geldiler.
Shots fired! Get on the ground! Shots fired, shots fired, shots fired across from the D O T. Get your hands behind your back!
Sorry.
Sorry for what? You almost killed me.
I'm sorry. I'm sorry. I hate society.
Okay, well that's not the way to go about it, bro.
I'm sorry.
Did you get hit?
No. I'm sorry. I fucked up my life.
Yeah. You...
My life is gone.
twenty-one. I'm ten thirteen. My car's destroyed. But I'm, I'm ten thirteen. No injuries. Check and make sure everybody back here is good.
They threatened me first.
My aim was that way. Make sure there's everybody back there is good.
They threatened me first.
I'm okay.
I wanted to kill them. They had to pay.
Just make, there's people in the background there. Just make sure everybody back here is okay.
We got one in custody.
<laughs> My life. I had it good. And now I'm gone.
Yeah, well,
I'm sorry.
sorry. Look at me. Look at my car, man. I'm okay. I'm all right, man.
I won't do anything, I swear.
Sit up. Sit up.
Polis memurları saldırganı başarılı bir şekilde yakalayarak kelepçelediler. Neyse ki polis memurları ve traktörle çarptığı kamyonun içindekiler herhangi bir şekilde yaralanmadı. Saldırgan iki kez cinayete teşebbüs, ağır saldırı, araç hırsızlığı, hırsızlık ve mala zarar verme suçlamalarıyla yargılandı. Bir sonraki olayda akli dengesi yerinde olmayan bir adam yalnızca kalem kullanarak bir kadın polis memurunun yüzünde ömür boyu iz kalacak bir yara bıraktı. on altı Ağustos iki bin yirmide polis memuru Alexander Doss, Kuzey Londra'da bir kadının eski sevgilisinin evinin yakınlarında dolaştığını bildirerek yaptığı ihbara yanıt verdi. Memur, destek ekiplerinin gelmesini beklemeden şüpheliyle tek başına yüzleşmeye karar verdi. Ancak bu karar şüphelinin yalnız kalan kadın polise saldırıp ona ciddi şekilde zarar vermesine yol açtı.
Point at your chest. Stand still. Stand still. Taser, taser! Taser, taser! Get down! Get down! Taser, taser, taser! More units! More units! More units! More Units! Ah! More units! Ah!
Şüpheli kırk yaşındaki Adrian Popa destek ekipleri olay yerine gelmeden önce memurun yüzüne ve boynuna bir kalemle saldırdı. Memur yüzünde ve boynunda kalıcı izler bırakan yaralar aldı. Popa ilk olarak kasten adam öldürmeye teşebbüs ve yaralama suçlamalarıyla yargılandı. Ancak daha sonra suç öldürme tehdidi ve fiili beden yaralama olarak kabul etti. Popa kırk altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Sıradaki olayda şüpheli bir kepçe çaldı ve ortalıkta adeta terör estirdi. Polisler onu durdurabilmek için daha da büyük bir kepçeyi kullanmak zorunda kaldı. yirmi üç Mart iki bin yirmi dörtte Georgia'daki bir polis memuru atık yönetimi işletmesinde eski bir çalışanla yaşanan bir anlaşmazlık nedeniyle olay yerine çağrıldı. Bu eski çalışan da işletmeden büyük bir kepçe çaldı.
Stop! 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 Hey! Stop! M P P eight radio. I have an individual who's driving a four-wheeler tractor. He is not stopping for me. I have no way of stopping this vehicle. He's gonna go out on the main road.
Eski çalışan otuz dört tonluk aracı çalarak yolda dolaştırmaya başladı. Trafiği aksattı ve araçlarının onunla başa çıkamayacağını bilen polis memurlarını korkuttu. Bunun üzerine olaya ilk müdahale eden polis memuru iş yerine geri dönüp şüpheliyi durdurabilmek için daha büyük bir traktörü olaya dahil etti.
Grab your machine. What is it? One of those things? How fast is it?
Yeah. They can get they can get up to probably about thirty.
Okay, grab that. Quick, quick, quick.
I left Raquel veteran. Um,
Going ten three for the vehicle, four ten and over.
ten three. Circle on Road Drive.
This is unbelievable.
ten twelve, ten twelve.
Polis memuru şüphelinin kepçesinin daha büyük olan tarafından devrilmesini beklerken bu olay gerçekleşir gerçekleşmez fırsatı değerlendirdi ve onu yakaladı.
Hey! Flip it! Flip it! If you can flip it, flip it!
ten four, all units ten thirty-nine.
Suçlu otuz sekiz yaşındaki Eddie Sanchez suç teşkil eden mülke izinsiz girme, hırsızlık, kaçma ve kaçmaya teşebbüs, tehlikeli araç kullanımı, ikinci dereceden mala zarar verme ve bir kolluk görevlisinin görevini engelleme suçlamalarıyla tutuklandı. Bir sonraki suçlu oldukça çılgındı. İçinde bir polis memuru varken memurun aracını ateşe verdi.
Seattle police, stop, dude!
on beş Ekim iki bin yirmide Seattle'da bir polis memuru elinde yanan odun parçaları tutarak insanları tehdit eden bir adamla ilgili bir ihbar üzerine olay yerine gitti.
Next year. He's just walking down the alley southbound with the stick on fire, and it is very on fire.
Alley north of Jenny Park, south of Westlake.
Dexter walking southbound.
Hey, Seattle Police, stop! Fuck you! Seattle Police, stop, dude!
Shots fired, shots fired. Through the stick.
Memur, elinde yanan bir odun parçası olan şüpheli tarafından saldırıya uğradı. Sonuç olarak polis aracında yangın çıktı ve araç tamamen yandı. Memurlar şüpheliye ateş açtı ancak ıskaladı. Daha sonra diğer memurlar yaralanmamış olan şüpheliyi yakaladı. Memur ise hafif yanıklar yaşadı. Şüpheli saldırı suçlamasıyla yargılandı. Bir sonraki olay oldukça sıra dışı. On dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Vermont Eyalet Polisleri Brandon'ı saldırı ve hırsızlık vakasından dolayı tutuklamak için evine gittiler. Ancak sonrasında yaşananlar oldukça çılgındı. Şüphelinin annesi oğlunu polislerden kurtarmaya çalıştı. Babası ise bir ekskavatörle onları püskürtmeye çalışıyordu. Polislerin durumu kontrol altına aldıklarını düşündüğü sırada şüphelinin babası henüz yeni başlamıştı.
To all available units, I've got three forty-three and two five four in a ten ten.
Bu aile aslında basit bir tutuklama olması gereken olayı ağırlaştırılmış bir saldırı suçuna çevirmeyi başardı. Brandon, ağırlaştırılmış saldırı, hırsızlık, yasa dışı zarar verme ve tutuklamaya direnme suçlarıyla suçlandı. Babası ise korunan bir görevliye ağırlaştırılmış saldırı, tutuklamaya direnme, engelleme ve dikkatsiz tehlikeye atma suçlarından yargılandı. Annesine ise polis memurunun görevini engelleme nedeniyle bir alıntı cezası verildi. Sıradaki olayda bir adam kılıcıyla silahlı iki polis memuruna saldırmayı denedi ama bu kararından anında pişman olacaktı.
Yeah, leave it there, dude. Don't f***ing do it.
yirmi dört Şubat iki bin yirmi dörtte dokuz yüz on bir hattına gelen bir ihbarda Tucson'daki bir motelde bir müşterinin elinde kılıçla diğer müşterileri tehdit ettiği bildirildi. Polis memurları ihbara yanıt vererek kısa sürede şüphelinin yerini tespit etti.
What's going on?
Yeah, what's going on, dude?
Don't listen to me. I'm trying to achieve something.
Huh?
I'm trying to achieve greatness in the katana. Is this not allowed in the United States?
Well, I mean, we got people calling. I mean, I'm not telling you not to achieve that. What I'm saying is
Listen to me. I'm a hell of responsible. Unless somebody comes at me and is willing to kill me, I'm not willing to kill them.
that's how it should be. I agree a hundred percent. But what we're trying to understand is
But if they are willing to kill me, and if they don't accept that they're willing to kill me, and
No, I mean, that's not the case, man. Like I said, we're here to see what's going on. All right, it's not every day that somebody's out at a at a hotel waving a, you know, a katana.
I'm related to Dionysus and everything.
You know what I mean? You're what?
I'm related to Dionysus and everything.
Polis memuru sakin ve nazik bir şekilde konuşarak şüpheliyi katanayı bırakmaya ikna etmeye çalıştı. Ancak şüphelinin düşüncesizce yaptığı bir hareket memurun tüm çabalarını bir anda boşa çıkardı.
So please,
So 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 what are you doing?
I'm practicing my way with the katana so I can become better at combat.
Able to do that in, in the comfort of your room? Yeah, leave it there, dude. Don't fucking do it. I'm telling you right now.
Put it down, man. Put it down.
Don't don't.
Six nine five, shots fired, shots fired.
Şüphelinin kılıcıyla iki polis memuruna saldırmaya karar vermesi onun için hayatına mal olan bir hata oldu. Suçlu aldığı kurşun yaraları nedeniyle hayatını kaybetti. Bir sonraki vakadaki suçlu sokak ortasında sadece kılıç taşımakla kalmayıp bunu çıplak bir şekilde yaptı.
Hey, drop it! Drop it, sir! Drop, drop it!
on iki Ekim iki bin yirmi bir'de polis memurları çıplak bir adamın kılıç sallayarak bağırdığı ve sokaklarda koşarak insanları tehdit ettiği yönünde gelen çok sayıda ihbar üzerine olay yerine müdahale etti.
Listen, Elmer, you're not you're not in trouble.
You're not in danger, Elmer.
Elmer, you're not you're not in danger. We're here to help you. There you go. Put it on the ground, sir. Come over here. Talk to me. You're not in trouble. I'm I'm you are the king.
You are a king.
You're a king. Come over here. Talk to me. You, Elmer, you are a king. All right, come over here. Let, let's talk. You're not in trouble. Step over here. Come over here. Come here to us. Yeah, put your hands up, King. King Elmer. Come over here. Talk to us.
Suçlu, memurun onu ikna etme girişimlerini görmezden gelerek kılıcıyla onlara doğru koştu ve polis memuru aracını geri çekmek zorunda kaldı. Artık geri çekilme imkanı kalmayınca ölümcül olmayan güç kullanmak zorunda kaldı.
Hey, drop it. Drop it, sir. Drop, drop it.
Suçlu gözaltına alındı ve şok tabancası yaralanmaları için hastaneye götürüldü. Daha sonra Los Angeles yasalarının bu tür bir olayda zorunluluğu ile ilgili bir akıl hastanesinde yetmiş iki saatlik psikiyatrik gözetim altına alındı. Bir sonraki vakada memurlar evleri yıkmaya ve arabaları yok etmeye çalışan çıldırmış bir kepçe operatörünü durdurmak için ellerinden gelen her şeyi yaptı. on sekiz Aralık iki bin yirmi bir'de polis memurları New Jersey'deki bir mahallede bir adamın inşaat kepçesiyle arabalara ve evlere büyük çapta hasar verdiği yönünde gelen çok sayıda ihbarın ardından olay yerine hızla müdahale etti.
Six, negative. It's my vehicle. eight twenty-nine and eight twenty-six have been totaled.
District eight, call chief of police. Copy.
Come on.
Jesus fucking Christ. Two police cars completely destroyed.
Are you all right?
No, I'm in shock.
All right, we're headed uh,
I was going to work.
Polis araçları bile bu yıkıcı öfkeden kurtulamadı. Şüphelinin ortalığı kasıp kavurması hem memurları hem de mahalle sakinlerini şoke etti. İki polis arabasını, bir ambulansı ve içinde bir sivilin bulunduğu bir aracı kullanılamaz hale getirdikten sonra memurlar artık bu şüphelinin durdurulması gerektiğine karar verdi.
Shots fired! Shots fired!
Fuck!
Copy, shots fired.
Get him out! Get him out! Get him out! I don't know how to, man.
Right here.
I got you.
It's okay, Louie.
Fuck.
It's okay, Louie. You gotta do what you gotta do. Come on. Come on. Come on, come on.
yirmi yaşındaki Joshua Gonzalez memurlardan biri tarafından vurularak durduruldu ve kepçede de durdu. Tıbbi yardım sağlandı. Ancak şüpheli olay yerinde hayatını kaybetti. Şüphelinin ölümüyle ilgili olarak hiçbir memura suçlama yöneltilmedi. Sonraki olayda suçlu, memurlara karşı tehlikeli silah kullanımı konusunu yeni bir boyuta taşıdı ve ev yapımı bir molotof kokteyliyle polisleri neredeyse yakıyordu. yirmi Ocak iki bin yirmi birde dokuz yüz on bir çağrı merkezi silahlı bir adamın apartmanlara zorla girdiği ve apartman sakinlerine saldırdığı yönünde bir ihbar aldı.
Um, my neighbor next door in apartment twelve um, came in here. He broke he broke into our apartment. We were sitting watching T V, um, but he pried out, he just opened our door. It was locked. Came in here with a gun, starting shit, talking crap to both of us. I don't know why.
All right, did he threaten you guys with the gun?
Yes.
Zanlının ailesi olay yerinde polise merhamet göstermeleri için yalvardı ve onun akıl sağlığı sorunlarıyla mücadele ettiğini söyledi. Memurlar zanlıyla konuşarak onu ikna etmeye çalıştı. Ancak o kendini içeriye kapattı ve giderek daha tehlikeli oluyordu.
Window, window, window! Window! Window!
Listen, nobody wants to hurt you.
We're gonna need more units over here. We
We're here to help you, Humberto. I've, Humberto, I've talked to you before, man. We're here to help you, all right?
Motherfucker.
Look at me, Dad. And we want to make sure everybody's safe, including you, all right? Nobody wants to hurt you. Nobody wants to hurt anybody, okay?
Suçlunun ailesi etrafta bağırarak ve çığlık atarak polislerin işini zorlaştırmaya devam etti ve bu da saldırgana onlara karşı bir hamle yapma fırsatı daha verdi.
Crossfire! Crossfire, Fuentes! Watch the crossfire! Back up, back up, back up! Watch out, watch the crossfire with them.
Saldırgan bir başka molotof kokteyli daha atmaya çalışırken polis memurları ateş açtı ve onu etkisiz hale getirdi. Suçlu hastaneye kaldırıldı ve tedavi gördü. Olayda başka kimse yaralanmadı. Bir sonraki olayda şüpheli polislere bir beyzbol sopasıyla saldırmaya çalıştı ve bunun bedelini en ağır şekilde ödedi. on sekiz Nisan iki bin yirmide Kaliforniya'daki çağrı merkezi beyzbol sopalı bir mağaza hırsızlığı ihbarı aldı.
Yeah, I got a shoplifter subject. Um, he's in the store right now. I mean, he's trying to leave the store, but um, he has a bat. He has a bat with him, and he has it in the air, and he's um, like, you know, threatening to hit an associate with it.
Polis memurları hiç vakit kaybetmeden olay yerine vardı ve beyzbol sopası sallayan hırsız hala olay yerindeydi.
There you go.
Uh-uh. Uh-uh. Oh my God. You is so stupid.
Get the bat down. Drop the bat, man. Drop the bat. Drop the bat. Shot fired, shot fired, start medical. Sit down.
Elektroşok silahıyla etkisiz hale getirilen suçlu vurulduktan sonra kelepçelendi ve kaldırıldığı hastanede aldığı kurşun yarası sonucunda hayatını kaybetti. Ateş eden memura ise kasıtsız adam öldürme suçlaması yöneltildi. Ayrıca öldürülen suçlunun ailesi de bir dava açtı. Sıradaki olayda bir kadın yalnızca bir polise makasla saldırmakla kalmadı. Aynı zamanda ırkçı davranışlar sergiledi ve bunun bedelini oldukça ağır şekilde ödedi. yirmi beş Ekim iki bin on dokuzda Bossier City Polis Departmanı'ndan memurlar otel resepsiyonunda bir kadının makas salladığı ve bırakmayı reddettiği yönünde bir ihbar aldı ve hızla olay yerine vardı.
Hey!
Are you, are you religious? Are you religious? Please, please call nine one one.
Hey, get off the phone!
There's only one copy. They're, they're trying to enslave me. I got that van here at La Puente.
They're, they're trying to enslave me. I called my, look here, they've been after me for You're gonna have to shoot me, nigga.
Ma'am, put those scissors down. Put those scissors down.
No, you're not Taking, no, you're not taking shoot me. You're not taking shoot me. You're gonna have to shoot me. Please, mate, call nine one one.
Put those scissors down.
You hold the phone like
Hey, put those fucking scissors down.
Fuck you. You're gonna have to shoot me.
Put those scissors down.
Fuck you.
Put those scissors down.
Fuck you. You're gonna have to shoot me, nigga.
Hey.
You ain't taking me, motherfucker, and saving me, bitch.
one oh four headquarters, ten thirty-three the channel. Give me a scissor biker over here.
Call back up.
You got a white female, she has scissors.
You ain't calling. You ain't calling.
Kadın oldukça agresifti ve memura karşı ırkçı ifadeler kullandı. Ancak memur soğukkanlılığını koruyarak durumu barışçıl bir şekilde çözmek istedi. Fakat kadının başka niyetleri vardı.
Hey, if you come over here, I will kill you. Hey, if you come over here, I will kill you.
Okay, kill me.
Drop the scissors! Drop the scissors! Shots fired, shots fired. White female on the ground. Still got scissors.
Tüm bu olaylar yaşanırken başka bir müşterinin yemeğine devam etmesi gerçekten oldukça şaşırtıcıydı. Kadın şüpheli aldığı kurşun yaralarından dolayı hayatını kaybetti ve memur ise eylemleri nedeniyle hiçbir yaptırımla karşılaşmadı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlara düşüncenizi belirtmeyi unutmayın. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz.